Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bursin aşkı bu dizgin devam ediyor. Kerem Bursin sosyal medya sayfası sayfasında bir paylaşım yaparak aşkını haykırdı. Sayın kapın dizisinde başrol oynayan Kerem Büsün ve Hande Erçel ikilisinin dizideki rolü gerçeğe dönüşmüş ve çift aşk yaşamaya başlamışlardı. Geçen Nisan ayında mal gibi tatiline çıkan çift burada aşklarını ilan etmişlerdi. Bu dizgin birlikteliği yaşayan Hande Erçel ve Kerem Bursin daha sonra ise Bodrum tatiline objektiflere yansıdı her defasında mutluluk buzu veren çiftten bu sefer Kerem Bursin aşkı haykırdı. Sosyal medya sayfasında bir fotoğraf paylaşan Kerem Bursin, doğu bu dizgin aşklarını devam ettiklerini dile getirdi. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.